Şimdi buradan şeye geçelim. Var mı otomotivle ilgili başka eklemek istediğim bir şey var mı? Oradan çünkü iş dünyasına geçeceğim biraz.
Geçelim, geçelim hocam iş dünyasına.
Evet. Birisi içgüdü demiş. Kadınların içgüdüsü demiş. Kadının içgüdüsünden dolayı. Doğru. Yani içgüdü değil, o sezgi, içgüdü olarak denen şey, yani onu ben biraz daha açayım. Yani kadınların içgüdüsü dediği şey kadının sezgisi. O da nereden kaynaklanıyor? Kadınların 0-6 yaşında hiç konuşmayan bir bebekle iletişim kurma konusundaki kendini geliştirmeden kaynaklanıyor. O kadar kendini geliştirmek zorunda kalıyorlar ki o bebekle iletişim kurabilmek için. O yüzden de o sezgiler çok gelişiyor. Mesela erkekler beden... Bugün dikkatimi çekti mesela. Şirketten birisiyle öğlen yürüyüş yapıyordum. İki tane erkek.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Toplantı yapıyoruz yani. Hep genelde bu açık havada yapıyorum toplantılarımı. Yan yana birbirimiz suratına yani aşağı yukarı yarım saat birlikte yürüdük. Birbirimiz suratına bir kere de bakmadık. Yani bugün hiçbir kadına yarım saat yan yana yürüyüp suratına bakmadan iletişim kuramazsın mesela.
Göz teması çok önemli. Doğru söylüyorsun.
Yani biz erkekler ona ihtiyaç duymuyoruz yani. Yani öyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Farklı bir iletişim biçimimiz var. Şimdi biraz tabii bu akşam esasında benim davet etmemdeki en büyük sebep yani bu kadın erkek eşitsizliği her yön, yani iş dünyasında hem maaş anlamında hem kıdem anlamında birçok yönde bir haksızlık var. Sen de konuşmamızda bunu farklı bir şekilde değerlendiriyordun.
Evet.
Sen kariyerini veya iş dünyasını nasıl bir şöyle bize bir anlatırsan bir kadın gözüyle nasıl görüyorsun? Merak ediyorum bu konudaki görüşlerini.
Ben 28 yıldır iş dünyasındayım ve çalıştığım hiçbir pozisyonda sadece kadın olduğum için aynı pozisyonda aynı görevi yapan bir erkek meslektaşımdan daha az maaş almadım. Şimdi düşünüp baktığımda ben hep global çok büyük firmalarla çalıştım bordrolu çalışmamda. Zaten kendi şirketimi kurduktan sonra da aynı şekilde gitti. Ben bu anlamda hiç dezavantajlı olmadım. Bu benim şansımdı belki de. Ama şunu deneyimledim. Kariyerimin ilk yıllarında bir iş başvurusunda bulunmuştum. Makine mühendisi aranan üretimle ilgili bir firmaydı. Çok da olumlu geçti. Ve ben hani hızla geri dönüş olacağını düşündüm. Ben aradığımda şeyden hani başka adayları da değerlendiriyoruz falan. Bayağı bir 2-3 ay süre geçti. En sonunda işe kabul edildim. Kabul edildikten sonra şunu öğrendim. Firma işte belli bir bayan adedinin üzerine çıktığınızda artık kreş açmanız gerekiyor. O adede yaklaştığı için mecbur olmadıkça kadın çalışan almamaya şey yapmışlar. Böyle bir karar alınmış. Ve ben hani erkek alternatifim bulunamadığı için tercih edilen kişi olmak durumunda olmuşum. Bu beni çok üzmüştü kariyerimin başında.
Keşke farklı olsaydı diye ama yasalar var. İşverenlerin büyük bir çoğunluğu kadın çalışan konusunda iki kere düşünmek durumunda kalıyorlar. Mesela siz ne düşünüyorsunuz bir kadınla çalışırken ya da bir pozisyona birisini alacaksınız, tercih edeceksiniz. Aynı yetkinliklere sahip bir kadın, bir de erkek çalışan. Sizin için ne Taner Hocam?
Valla bence bu pozisyona göre değişiyor. Yani çünkü kadınların çok iyi yönleri var ki ben çok kadın yöneticiyle çalıştım. Birçok konuda beni tamamlıyorlar bir kere. Onların zekaları, işte içgüdüleri, birçok konuda benim göremediğimi görmeleri avantajlı. Fakat kadınlar gördüğüm en büyük eksiklik, esasında bunda Banu Gökçü'yle program yapmıştık. Yani kadınlar niye erkeklerle ilgili, kocaları niye tutamıyor, kocalarıyla ilgili ne tür sıkıntı yaşıyorlar deyince iki tane nokta geliyor kadınlarla ilgili. Bir kere gereksiz bir hırsları var kadınların.
Hı hı.
Neden kaynaklarını bilmiyorum. İki, kadınlar kendinden daha güzel kadınlara tahammül edemiyor. <laughs> Şimdi iki tane sıkıntı bu. Yani ben ciddi üstteyde yanımda kadın yöneticiler vardı. Kendileri birbiri çok başarılılar. Kadınlar mesela erkek çalışanlarla, altındaki erkek çalışanlarla veya aynı seviyedeki erkek çalışanlarla çok nadir sorun yaşarlar. Üstlerini çok iyi yönetirler. Erkeklere göre çok daha üstlerini iyi yönetirler kadınlar bence. Ama kadınların sıkıntısı diğer aynı pozisyondaki kadınlar veya kendinin altında çalışan kadınlarla ilgili sıkıntılar yaşıyorlar. Ve bu sıkıntılar maalesef bazen çok ciddi yaptıkları işi de olumsuz etkileyebiliyor. Yani benim şeyim bu. Yani deneyimim. Ön yargım demeyin. Çünkü aşağı yukarı yani 15 sene yakın yani üstüme yani çok enteresan bir şey. Ben hayatta en başarılı kariyerimi bir kadın müdürle çalışarak yaptım.
Ne güzel.
Ve benim kendimi aşmamı sağladı kendisi. Kendisi benden nitelik olaraktan yani şey olaraktan yani okuma olaraktan yani tahsil anlamında, eğitim anlamında benden daha düşük seviyedeydi. Fakat zeka olaraktan birçok artıları vardı. Özellikle iletişim, ilişki kurmak, müşterileri ikna etmek, müşterilerle iletişim, bağ kurabilmek gibi çok şey öğrendim ondan ve beraber müthiş müthiş bir ekip olmuştuk. Mesela onu her zaman takdir etmişimdir. Zor kararların verilmesi gibi. Üstünde. Ben genelde üstte kadında çok erkekler için üstte bir kadın çok büyük sıkıntı olmuyor bence. Öyle ben öyle yaşadım. Fakat kendi altındaki kadınların ve alttaki kadınların yönettiği ekiplerle hep sıkıntı yaşadım. Yani onlar çünkü benim olaylara benim baktığım gibi bakmıyorlardı. Ondan sonra bazı şeyleri görmüyorlardı.
Hı hı.
Çok kırıcı olabiliyorlardı.
Bir de kadınların biliyorsun yani fizyolojikten dolayı ayın belli günleri sıkıntı yaşamaları, hasta olmaları, çok ailevi sorumluluklar olması. Yani kadının bir sürü dezavantajı var. Şimdi buna rağmen bir kadın çalıştırılabilir mi? Çalıştırılmalı mı dersen cevabım evet olur herhalde. Belli sektörlerde, belli pozisyonlarda bu kadar dezavantajına rağmen kadının avantajlarının da çok olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ama gerçekten yani birebir olaya şey bakarsan, mantıksal bakarsan yani o zaman herhalde biraz zorlanırsın kadınları çalıştırmakta. Ama o kadar artı yönleri var ki kattıkları. O yüzden kadınlar bence muhakkak her iş yerinde kadın erkek sayısı bence eşit olmalı. Benim görüşüm o.
Ve oradaki şeyi değiştiriyor. Kadın erkek sayısı aynı zamanda ortamdaki enerjiyi de çok değiştiriyor. Mesela şeyi çok tercih ederim. Yüz yüze eğitimler yapabildiğimiz dönemde otomotivle yoğun eğitim yaptığım için satışla ilgili eğitim de yapıyor olsam bazen sınıfların tümü erkek oluyordu. Böyle listeyi gördüğümde, %100'ü erkek bir liste gördüğümde diyorum. Çünkü o sınıfta bir tane bile kadının, bir bayanın olması bütün o sınıfın aurasını değiştiriyor ve enerjisini yükseltiyor ve çeşitliliği.
Doğru.
Ama söylediğiniz o ilave sorumluluklar herhalde bizleri yoruyor. Ben maalesef çevremde şunu çok gözlemledim. İşte anne olup iş hayatında çok da iyi eğitimler alıp, çok değerli deneyimleri olup, iş hayatına hala katacak çok şeyler olmasına rağmen birçok bayan arkadaşım 45 yaşından sonra resmi emekliliklerini almamış olmalarına rağmen iş hayatını bıraktıklarını gözlemledim. Beni çok üzüyor.
Evet, bir soru geldi.
Çok eğer
Bir soru geldi bu arada kaçırmamak için. İş yerindeki kadın sayısının erkeğe göre fazla olması sizce dezavantaj mı?
evet.
Böyle bir soru gelmiş.
<laughs> Hangi acaba?
<laughs>
Siz mi yanıtlamak istersiniz?
Ben de öyle. Ben de benim şirketimde kadın sayısı erkekten fazla. Her ne kadar çünkü niye? Çok operasyon ağırlıklı bir iş yapıyoruz. Doğal olaraktan bugün işte lojistik, muhasebe tamamen kadınların elinde baktığın zaman. Satışta yine kadınlar daha fazla baktığın zaman. Tek serviste tek erkekler üstün. Yani tek serviste daha fazla. Bugün baktığın zaman asistanlık, sekreterlik, temizlik gibi şirketlerdeki işler tamamen kadınların elinde baktığın zaman.
Hı.
Bu esasında şirketin bence iş yapışıyla alakalı bir şey. Yani değil mi? Kadınların çok olması kesinlikle dezavantaj olamaz ama o kadınların nasıl yönetildiği çok önemli bence. Yani liderlik önemli kadınlara.
Ve o görevin gerektirdiği yetkinliklere bakmak önemli. Sizin de saydığınız gibi iletişimi çok gerektiren, detaycılığı gerektiren konularda hemcinslerim oldukça başarılı olabiliyorlar. Biraz evvelki örneğiniz ne kadar güzeldi. Akademik kariyer olarak yöneticiniz sizin kadar iyi değilken iletişimiyle fark yaratıp sizin de gelişiminize katkıda bulunuyor.
Kesinlikle. Bir de olarak otomotiv sektöründe daha çok kadın olsa nasıl olur?
Otomotiv sektöründe daha çok kadın olsa ne kadar güzel ki daha çok kadın olmaya başladı. Ve işte eski firmamdan bahsedeyim. Doğuş Otomotiv özellikle bu konuya özen gösteriyor. Kadın çalışan adedini yükseltme konusunda.
Evet.
Bence sektör daha renklenip daha çeşitleniyor. Kadın genel müdürler de var. Daha öncesinde ben BMW'de çalışırken bizim genel müdürümüz bir kadındı mesela. Şu anda da kadın genel müdürler var. Bence sadece otomotiv değil, tüm sektörlerde kadınların varlığı daha zenginleştirip daha ileriye götürecek.
Evet.
Bakış açısı farklılığı her şeyden önce sizin söylediğiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani özel. Mesela dün şeyi seviyorum, biliyor musun? Seyrediyor musun? Bu şimdi çok popüler bu New Amsterdam diye bir dizi var şu anda Türkiye'de herkesin seyrettiği bir vakıf hastanesine geçen olaylar. Mesela orada hakikaten müthiş bir lider var hastanenin başında.
Hı hı.
Fakat onunla beraber çalışan sağ kolun dediği kadın mesela onun mesela çok güzel zaaflarını görüyor mesela. Mesela erkeklerin şöyle bir zaafı var.
Hı hı.
Erkekler her şeyi istiyor. Yani bir şeyden vazgeçemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Yani kadın bunu yapacak kadar güçlü olabilir. Aslında kadının bence belli konulardaki kararlılığı ve gücü, güçlülüğü erkeğe göre daha fazla. Erkekler daha zayıf. Efendim?
Hangi konularda daha fazla?
Zor karar vermek. Zor kararlar vermekte mesela. Zor karar vermekte veya belli şeyler konusunda yani belli konulara karar vermek bence. Belli konulara karar verirken insanlar hakkında yargıda bulunurken bazı şeyleri göremiyoruz biz esasında. Çok objektif bakamıyoruz.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Nasıl istiyorsak öyle bakıyoruz. Yani çok fazla erkekler çok fazla ön yargılı.
Evet.
Mesela bir erkek yönetici sevdiği insanın hep iyi tarafını görür. Sevmediğini veya hoşlanmadığında hep negatif tarafını görür. Ben erkekler, ben aşağı yukarı kaç 30 yıla yakın üstte yöneticilik yaptım. Yani gördüğüm o yani.
Hı hı.
Yani o konularda zaaflarımız var. Yani insanları kategorize ediyoruz ve kategorize ettiğimiz insanın da iyi yönlerini göremiyoruz veya işte kötü yönlerini göremiyoruz. Fakat kadın o sezgileriyle bir süre sonra o kişinin gerçek niyetini gördüğü zaman erkeğe göre daha hızlı karar veriyor. Yani onu daha önce görüyor o tehlikeyi veya o şekilde kişiyi ve daha çabuk karar alabiliyor. Erkek ise kararını bir şekilde kendini kandıraraktan veya geçiştirerekten o vermesi gereken kararı vermiyor. Çok enteresan. Çok duygusal erkekler de var tabii yani. Mesela işten çıkarmalarda mesela erkeklerin çok katısı olan da var, çok yumuşak olan da var mesela.
Erkekler daha rasyonel, kadınlar daha duygulu olduğu için içgörüleri gelişmiş diyebilir miyiz bu söyledikleriniz?
Tabii erkekler daha rasyonel ama erkek esasında şöyle tabii, erkek güçlü görünmeye çalışan bir duygusal. Yani erkek rasyonel gözüken bir duygusal, kadın da duygusal gözüken rasyonel bence.
Güzel bir tanımlama. Biraz da şey var, toplumun bize biçtiği roller böyle ve biz bu rollerin altını doldurmaya çabalıyoruz. Dolayısıyla o yönde tavır ve davranışlarımızı sergilemeye çalışıyoruz belki.
Evet, bu şey de biraz da maaş konusunda konuşmuştuk seninle program öncesi. Yani kadın aynı pozisyon için bir kadına veya erkeğe farklı maaş uygulanıyor mu diye. Benim için bu konuda hani ben yönetici olaraktan böyle bir şey benim şirketimde olmadı ama var mı hiç rastladığın, tanık olduğun veya sen bir de 22 bin kişiyi yönettin değil mi Turkcell'de?
Turkcell'de 22 bin kişinin eğitiminden mesuldüm.
Ha, okay, 22 bin kişi.
Turkcell Bireysel Satış'ın eğitim müdürlüğünü yaptım ve bizim bireyseldeki tüm Turkcell mağazaların çalışanların eğitiminden mesuldüm. Böyle
Kendi şirketindeyken. Kendi şirketindeyken değil mi? Yani kendi şirketinde çalışırken hizmet olarak verdin Turkcell'e.
Efendim?
Öyle mi?
Değil, şöyle Doğuş Otomotiv'den ayrıldıktan sonra bordrolu olarak Turkcell'in eğitim müdürü olarak çalıştım.
Ha, hiç ondan bahsetmedin şimdi. Yani şimdiye kadar sanki hep hayatın otomotivi gibi gözüküyor.
O var, Turkcell var arada. Orası çok değerli bir öğrenmeydi mesela.
Yani bahsetsene.
Şöyle bir
Çünkü Turkcell çok politik ayak oyunlarının olduğu bir yer. Biraz oradan biraz anlatabilirsin bence.
şey, bir sektörde çok uzun yıllar kaldıktan sonra, ben Turkcell'e girmeden önce 15 sene otomotiv sektöründe çalıştım. Yepyeni bir sektöre girmek, hem de yönetici olarak girmek, oraya uyumlanmaya çalışmak, oranın dinamiklerini öğrenmek inanılmaz öğretici bir şey. Ben 2009-2010 yıllarında Turkcell'de çalıştım ve Turkcell'in yeniden doğuşu dediğimiz bir dönemdi. Çünkü Türkiye'ye mobil internetin girdiği, akıllı cihazların olduğu, Turkcell'in parakendicilik bakış açısının değiştiği bir dönemdi. O bambaşka bir kültürdü. Benim alıştığımın dışında ama yöneticilik adına pek çok şey öğrendim. Her şeyden önce biz 2009'da, bundan 12 yıl önce, şimdi Türkiye'de tüm firmaların uzaktan eğitime odaklandığı dönemde biz 12 yıl önce uzaktan eğitim yapabiliyorduk orada.
Ne kadar büyük bir yani. Peki nasıl görüyorsun?
Evet.
Turkcell nasıl görüyorsun? O zaman Süreyya Bey'in vardı başta.
Evet, Süreyya Ciliv'in olduğu dönemde.
Yani Amerika'dan geldi o.
Efendim, ve galiba 2009'da girdiğimde vardı Süreyya Bey ve
Amerika'dan geldi işte. Nasıl ya? Turkcell'i nasıl görüyorsun? Yani Turkcell'in mesela yönetim tarzı, mesela Süreyya Bey'in çok sert olduğu söylenir mesela. Oldukça. Bir sürü hikayesini ben biliyorum. Yani duydum da kendim göz tanık olmadım da yani Turkcell nasıl bir şirket? Yani şimdi Turkcell'de sözde Türkiye'nin yani çok önde gelen bir şirketi, teknoloji yapıyor. Kadın erkek eşitliği, kadın erkek olarak da o şirketteki nasıl dışarıdan baktığı zaman neler görüyorsun orada?
evet.
Ki çok kalabalık bir şirket.
Çok kalabalıktı. O kadar kalabalıktı ki o dönemler Tepebaşı'ndaydı genel müdürlük. Tepebaşı'nda müdür olan başka arkadaşlarımı 1,5 sene çalıştım. Ben tanıyamadan şirketten ayrıldım. İnanılmaz bir kalabalık vardı dediğiniz gibi. Turkcell bana ne öğretti? Turkcell bana fark yaratmaya odaklanmayı öğretti. Daha sonuç odaklı ilerlemeyi öğretti. Çünkü Süreyya Bey'in Amerika'dan çok değerli bir deneyimi vardı ve bakış açısında hep daha iyiye sonuçlara ve agresif hedeflere gitmeye zorlardı bizi. Dolayısıyla o hedeflere koşmak adına çok yoğun bir tempoda çok ciddi çalışmaların yürüdüğü bir şirket Turkcell. Benim için değerli bir öğrenme oldu. Otomotiv dışında da bir deneyim kazanmış oldum.
Kadın erkek eşitliği açısından sayısal anlamda nasıl kadın erkek eşitliği Turkcell'de?
Yaklaşık eşdeğerdi. Ya benim ekibim eğitim ekibi olduğu için benim ekibimde kadınlar birazcık daha fazlaydı. Ama genelde şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Çok fazla kadın ya da erkek baskınlığını hatırlamıyorum Tepebaşı'ndaki çalışmalarımızda.
Abi. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.